Yıl 1929. Alimler yatağı, veliler menbaı Trabzon. Trabzon'un Of ilçesi Miço köyünde bir babanın duası kabul oluyor, bir annenin rüyası gerçekleşiyordu. Çocuksuz geçen uzun yılların ardından bir gece ayın gökyüzünden inip karnına girerek etrafı aydınlattığını gören Fatıma Hanım ve Ali Efendi nurlu bir bebeğe sahip oluyordu. Mahmud Efendi'nin daha çocukluk çağındaki olgunluğu etrafındaki herkesi ona hayran bırakıyordu. Köylüler ona benzesinler diye çocuklarına Mahmud ismini koyuyorlardı. Kur'an-ı Kerim'i anne ve babasının nezaretinde ezberlediğinde henüz 6 yaşındaydı. Genç yaşında ilim uğrunda Kayseri'ye gitti ve o bölgenin değerli alimlerinden olan Tesbihçizade Ahmed Efendi'den Arapça ve Farsça dersleri aldı. Kayseri'de bir sene kaldıktan sonra memleketi Of'a dönerek zamanın en meşhur kıraat alimi olan Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim kıraati dersleri aldı. Katre katre ilim yudumlayan ve sabahlara kadar uyku nedir bilmeden ilme çalışan bu zat, tefsir, hadis, kelam, belagat, fıkıh ve usul fıkıh gibi şer'i ilimlerle yoluna devam ediyordu. 16 yaşında üstün başarıyla aldığı icazetle sonuçlanacak bu ilim yolculuğunda hocası, akli ve nakli ilimlerde uzman Süleymaniye Medresesi üstadlarından büyük alim Çalekli Hacı Dursun Feyzi Efendi'ydi. 1952 yılı Haziran'ında askerlik vazifesi için bir sahil kasabası olan Bandırma'ya gitti ve burada mürşidi Ahıskalı Şeyh Ali Haydar Efendi ile tanıştı. Şeyh Ali Haydar Efendi, padişahların huzur dersleri hocası ve dört mezhebin salahiyetli müftüsüydü. Ali Haydar Efendi İstanbul Fatih'teki tekkesindeyken Bandırma'da metfun bulunan Şeyhi Ali Rıza Bezzaz Efendi manada ona görünüp hemen Bandırma'ya gel ve emanetini al deyip henüz asker olan Mahmud Efendi'yi işaret etti. Buluşup tanışmalarından sonra Ali Haydar Efendi, Mahmud Efendi'ye büyük teveccüh gösterdi. Ona olan sevgi ve yakınlığı karşısında etrafındakiler Şeyh Efendi'ye tanımadığınız bir askere niçin bu kadar kıymet veriyorsunuz diye sorduklarında Ali Haydar Efendi onlara Allah'ın korumasıyla onun amel defterine henüz bir günah yazılmamıştır diye cevap verdi. Askerliğini bitirip İstanbul Fatih'teki Şeyhülislam İsmail Efendi Camii'ne imam olarak tayin edildiğinde yıl 1954'tür.
Mahmud Efendi'deki kabiliyeti gören Ali Haydar Efendi kendisine hitaben, "Ah evladım, ne olaydı 10 sene evvel elime geçseydin de sana daha güzel hizmet etseydim," demişti. Artık o mürşidinden ayrılmıyor, onun ilim, irfan ve maneviyat yüklü sohbet meclislerinden hiç geri kalmıyordu. Ali Haydar Efendi genç talebesine olan fevkalade ilgi ve iltifatının sebebini şu sözleriyle izah ediyordu. Benden sonra Mahmud seyr-i sülûkünü tamamlamadı demesinler diye fazla yüklüyorum. Delirmesin diye de müşahede altında tutuyorum. 1 Ağustos 1960'ta Hakk'a yürüyen Şeyh Ali Haydar Efendi'nin vefatıyla Mahmud Efendi'nin omuzlarına ağır bir mesuliyet yüklenmiş ve hayatında yeni bir dönem başlamıştı. Nitekim Ali Haydar Efendi'nin oğlu Hafız Bahaüddin Efendi şöyle demiştir. Babam Mahmud'un elini tutan benim elimi tutmuştur. Onun yolu benim yolumdur buyururdu. Mahmud Efendi Hazretleri imamlık yaptığı camide cemaatiyle ilgilenmekle birlikte bir taraftan talebe okutmakta, bir taraftan da Ali Haydar Efendi'nin ona emanet ettiği irşat vazifesiyle meşgul olmaktaydı. Cami hem bir medrese, hem bir tekke, hem de İslam'ın yayıldığı ve yaşandığı bir merkez haline geldi. Kendisinden pek çok ilim talebesi, müftü, imam ve vaiz dersler alarak yetiştiler. İnsanları daima ilim öğrenmeye, amel etmeye ve ihlas sahibi olmaya teşvik etmekteydi. O aynı zamanda nice devlet ve siyaset adamlarıyla görüşmüş, onlara nasihatlerde bulunmuş ve büyük takdir ve hürmet görmüştür. Toplumun her kesimine İslam'ı anlatmış, nefsi ve dünyevi hiçbir menfaatin peşinde olmamıştır. Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından okuyabilmenin bile ulaşılması çok güç olduğu, Müslümanlar açısından ağır şartların hüküm sürdüğü bir dönemde Mahmud Efendi Hazretleri sünnet-i seniye üzere erkekli kadınlı on binlerce talebe ve hoca yetiştiren medreseler kurdu. Türkiye'de 12 Eylül 1980 ihtilali öncesinde vaki olan siyasi çatışmalar esnasında kendisine gelip "Haydi biz de cihada katılalım" diyenlere bizim vazifemiz emri bil maruf ve nehyi anil münker yaparak insan diriltmektir, İnsan öldürmek değil diye cevap vererek sükunet ve asayişe davet etmiştir. Ehli sünnetin büyük müdafilerinden olan Mahmud Efendi'nin yakın dostu Seyyid Muhammed Alevi el-Maliki, dünyada birçok cemaatler gördüm. Kimisi ilme önem verip tasavvufu zayi etmiş, kimisi de tasavvufa özen gösterip ilmi ihmal etmişlerdir.
Mahmud Efendi ve cemaati ise ilimle ameli, şeriatle tarikatı birlikte yaşayıp yaşatan müstesna insanlardır demiştir. Muhammed Ali Sabuni gibi meşhur bir İslam alimi de Mahmud Efendi Hazretlerinin yoluna intisap etmiş ve bu zat sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın şeyhidir demiştir. Mahmud Efendi Hazretlerinin sayesinde dalalet deryasının ortasında parıldamaya başlayan sünnet-i seniyye nuru bazı karanlık mahfilleri rahatsız etti. Kalabalıkları galeyana getirip fitne ortamı oluşturmayı hedefleyen bu odaklar, önce Mahmud Efendi Hazretlerinin damadı, kıymetli alim Hızır Ali Muradoğlu Hoca Efendi'yi, daha sonra da Mahmud Efendi'nin çok sevdiği talebesi muhterem alim Bayram Ali Öztürk Hoca Efendi'yi şehit ettiler. Camide vaki olan her iki şehadetten sonra Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazlarında toplanan yüz binlerin tam bir sessizlik ve vakar içinde hareket edip hiçbir taşkınlık ve öfke gösterisinde bulunmaması, Mahmud Efendi Hazretlerinin toplumu ne kadar aşırılık ve kavgadan uzak tuttuğunun ve insanları İslam ahlakı üzere terbiye ettiğinin şahidi olmuştur. Yıl 2009. Asırların ilim ve irfan şehri Şam-ı Şerif. Bu güzel şehrin özel misafiri olan zat, fitne ve fesadın yayıldığı bir dünyada İslam'ın parlayan güneşi, ehli sünnetin koruyucusu Eşşeyh Mahmud Efendi en-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi Hazretleriydi.
فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Değerli alim Hüsamettin Farfur'un onun onuruna tertip ettiği mecliste Abdürrezzak Halebi, Muhammed Edib el-Kellas ve Ramazan el-Buti gibi Şam'ın muteber alimleri ve şeyhleriyle bir araya geldi. 24 Ekim 2010'da dünyanın 43 ülkesinden gelip İstanbul'da toplanan 400 kadar sahasında söz sahibi ilim adamı kendisine insanlığa üstün hizmet ödülü takdim ettiler.
وحب الله قد شدت عزائمهم وحبلهم بحبال الله موصول. العلماء لهم جاه ومنزلة ووجههم عند مولى الفضل.
Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezîne âmenü ista'înû bis-sabri ve-salâh innallâhe ma'as-sâbirîn. Ey müminler! Dünyada ve kabirde ve mahşerde çok büyük zorluklarla karşılaşacaksınız. Altından çıkamayacağınız işlerle karşılaşacaksınız. Benden yardım isteyin. Namazla ve sabırla. Ben sabredenlerle beraberim Allah buyuruyor. Diğer ayet-i celilede Estağfirullah, ud'ûni estecib lekum. Dua edin bana, kabul edeyim sizin için. Bir hadis-i şerifinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu Rabbuna tebâreke ve teâlâ kulle leyletin ilâ semâi dünyâ hîne yebkâ sülüsül leyli âkhir. Ve yekûl men yed'ûni fe estecîbe lehu ve men yes'eluni fe u'tiyehu ve men yestağfiruni fe ağfire lehu. Yani her gece gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca Mevla Teala Tekaddes Hazretleri birinci kat semaya nüzul buyurur. Buyurur ki dua eden var mı kabul edeyim. Bir şey isteyen var mı vereyim. Mağfiret isteyen var mı mağfiret edeyim. Bu haberlere dayanarak Mevla'dan isteyeceğimiz şey evvela Kur'an-ı düzen ihsan eyle bize ya Rabbi. Kur'an-ı düzen ihsan eyle bize. Kur'an-ı düzen ihsan eyle bize.
Müceddid Mahmud Efendi Hazretleri hafızlığını yaptığı 6 yaşından itibaren cemaatle namazı hiç bırakmamış, teheccüd namazı kaçırmamış, farzlar, vacipler şöyle dursun, İslam'ın en küçük bir edebini terk etmeye razı olmamıştır. Günlük uykusu 3 saati geçmeyen, bütün vakitlerini ilme, zikre ve tebliğe sarf eden Mahmud Efendi Hazretleri binlerce hoca, on binlerce talebe yetiştirmiş ve milyonları ehli sünnet yolunda şuurlandırmaya muvaffak olmuştur. Sünnete ittiba ve takvasıyla maruf olan Mahmud Efendi Hazretlerinin kendisi ve cemaati hakkında söylenen Mahmutçular ifadesini işittiğinde son derece üzülerek hutbede söylediği şu söz İslam tarihine altın harflerle yazılmaya şayandır. Mahmutçular diyorlar. Allah aşkına ben yeni bir din mi icat ettim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günlük hayata tatbik edilen 4000 küsur sünneti vardır. Üçünü terk ettiğimi gören arkamda namaz kılmasın.
Yavaş, kaldırmayın.